Baharlar gelecek. Ben Kemal sana söz veriyorum. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Ben Kemal sana söz veriyorum. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Ben Kemal sana söz veriyorum. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Ben Kemal sana söz veriyorum. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek.
Bilmek için şu sahnenin sol tarafındaki arkadaşları bu tarafa alabilir miyiz lütfen? Olduğunuz noktadan lütfen kendi sol tarafınıza doğru gelin.
Röportaj al başkan.
Hep birlikte 5-6 adım atarsak sol tarafımıza doğru.
Teşekkürler.
Millet buluşmamızı çok
Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Ben Kemal sana söz veriyorum. Sana
Lütfen.
Çok güzel.
Sevgili Kocaeliler, büyük önderimiz, Cumhuriyet'in kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıyla deprem bölgesi olan, kendi sol tarafınıza doğru. Gelin sol tarafınıza doğru bir. Burası yığılmış. Emniyet görevlisi arkadaşlarımız rica ediyor, arama noktası yığıldı diye. Lütfen rica ediyorum sizlerden. Bulunduğunuz yerin sol tarafına gelir misiniz?
Kentlerine bahar geldiyse inşallah 14 Mayıs'tan sonra bütün ülkeye bahar gelecek. Huzur gelecek, bereket gelecek. Sevgili Kocaeliler, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. 31 Mart seçimlerinde Ankara'da seçime girdiğimizde şu andaki benzer iftiralar, benzer kötülemeler sürekli olarak yapıldı.
Nazif Bey. Sağ olasın.
Peki niye yapıldı? Yok yok. Bu nefret dilini biz bitireceğiz arkadaşlar. Deli saçmalarına güleceğiz ancak. Deli saçmalarına inanmıyoruz. Aynı deli saçmaları devam ediyor çünkü. Çünkü kendi deyimleriyle Ankara'yı parsel parsel satanları görevden almışlardı. Niye aldılar görevden? Kendi ağızlarıyla itiraf ettiler. Ankara'yı peşkeş çektiler. Çocuklarına televizyonlar aldılar, çocuklarına spor kulüpleri aldılar. Anka Park gibi ölü bir yatırıma tam 16 milyar lira parayı gömdüler. Ankara'nın girişindeki kapıları görüyorsunuz, 250 milyon lira bugünün parasıyla para harcadılar.
Kapıları yapan kim?
Ben Kemal, sana söz veriyorum. Sana
Çözüm sürecinde onları kaldırtan vardı. Artı biz seçilirsek aynı lafları şimdi söylüyorlar. PKK'lılar sayaç okuyacak, DHKP'liler de eve fatura getirecek. İster misiniz diye soruyorlar. Baktılar hiçbirisi olmuyor. Baktılar hiçbirisi olmuyor. İstanbul seçimini gasp ettiler. Daha sonra İstanbul seçiminde artık BK'dan bahsetmediler. Orada biraz durum değişti. Eğer İstanbul düşerse Kudüs düşer. İstanbul düşerse Mekke düşer. İstanbul düşerse Büyük İsrail kurulur gibi laflar söylediler. Yetmedi, Binali mi, Sisi mi? Yani bir insan rakibine böyle konuşuyor mu? Binali mi, Sisi mi? Mursi mi, Sisi mi demeye başladılar. Şimdi Sisi ile kendileri el sıkıştılar.
Ama baktılar İstanbul'da o da yetmiyor. Yedek kuvvetleri çağırdılar. Televizyona çıkarttılar. İmralı'dan mektup getirdiler. Onları okuttular. Yani o iktidarda kalmak için her şeyi yapar bunlar. Şimdi de yine İmralı'ya heyet gittiği söyleniyor. Yaparlar. Yeter ki o koltukta kalsınlar ama 21 yıl sonra artık bu insanlara söyleyecek sözleri maalesef kalmadı. Liyakatsizlik ortada. Çift maaşlar, 3-5 maaşlar ortada, enflasyon ortada. Ülke mülteci dolmuş. Sınırlar delik deşik olmuş. Artık yönetemiyorlar. Ne yapmaları lazım? Mutlaka bir takım çamur atmaya devam etmeleri lazım. Peki 11 büyükşehir olmak üzere 250 kadar belediye değişti.